Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni yemek videoma hoş geldiniz. Ben Ali Erkul. Bugün sizlerle beraber ustamla yeni bir menü hazırlayacağız. Menü mü desem artık bir şey mi desem bilemedim.
Pasta yapacağız Ali'ciğim. Pasta ne menüsü?
Pasta mı yapalım?
Menü dediğin çeşit olur. Tatlısı, yemeği, ara sıcağı, başlangıç falan.
Elbet bir gün o da olur ustacığım. Evet ustacığım, ürünlerimizi görüyoruz. Sütümüz var. Krem şantimiz var. Kakao bisküvi, kakaolu, tereyağımız ve şekerimiz var. Dikkat et, düşmesin. Bugün güzel bir pasta yapacağız arkadaşlar. Böyle de bir bakayım. Neden sonra bir bakıyorum. Yine ustamla güzel ve enfes bir pasta yapacağız.
Tamam Ali, anladık, pasta yapacağız.
Merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım ustam nasıl bir pasta yapacak. Gerçekten.
Tembel işi pasta yapacağız Ali. Bisküvileri sosun içine kırıp kalıba koyup dolapta dinlendireceğiz.
Evet.
<laughs> Bu kadar.
Sonra
Sonra da çıkartıp yiyeceğiz dinlendirdikten sonra. Evet Ali, sözünü kestim, devam et.
hayırlısı. Evet.
Malzemeleri bize sayabilir misin Ali'ciğim?
Tekrar sayalım.
Tabii.
Bir tane krem şanti, bir kakaolu bisküvimiz var arkadaşlar. Kakao ve süt.
Sade de olabilir değil mi bisküvimiz?
Evet, sade de olabilir. O sizin sevginize göre.
Aslında biz bunu pudingle de yapıyoruz Ali, biliyorsun değil mi?
Bilirim ustacığım. Görmüş olduğunuz gibi
Ama bugün değişik yapacağız. Değişik bir tarif gördüm. Bir de onu deneyeceğiz bakalım.
zaten biz değişik olduğumuz için her türlü değişik bir şey yapıyoruz.
Evet.
Tereyağı, sütümüz ve şekerimiz var.
Şeker. Şekerin hepsini kullanacak mıyız Ali yoksa?
Yok ustacığım, biraz bir iki tatlı kaşığı olabilir veya iki yemek kaşığı da olabilir.
Ne kadar mesela? Yok Ali'ciğim.
Ne kadar?
Bir çay bardağı.
Bir çay bardağı.
Evet.
Hayırlısı olsun. Hatam varsa düzeltin.
Ya da tatlı olsun, bir su bardağı kullanalım Ali. Elimizi korkak alıştırmayalım.
Siz bilin. Evet, cimri olmayalım.
Evet Ali Bey.
Sonra ne yapacağız ustacığım?
Sonrasında işte pastamızı hazırlayalım. Yavaş yavaş değerli takipçilerimize paylaşalım. Bu tarihi anları paylaşalım.
Pasta yap usta. Şey gibi oldum. Küçük Emre abi böyle yapar ya.
Ha.
Pasta.
Benim hiç pastam olmadı ustam.
Ali'cim bir takipçilerine bir böyle etkileyici bir göz kırpı yapar mısın? Göz kırpar mısın?
Eyvallah. Saygılar.
Göz kırp dedim Ali.
Göz kırptım işte.
O nasıl göz kırpmak?
Benim göz kırpmam böyle kardeş.
Ha, selam verdi sana.
Ki zaten kardeş lafını da sevmiyorum pek fazla.
Peki takipçilerine bir elinle kalp işareti atar mısın?
Kalp. Gerçi kalpi fazla anlamam.
Evet.
Ondan sonra ustacığım bir şey unuttuk.
Evet.
Ne unuttuk ustacığım?
Neymiş? Neymiş? Ne unuttuk?
Bu tür videolarımız gelmesini istiyorsanız kanalımıza sol taraftan abone olup bildirim zillerini açıp like ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz arkadaşlar. Reklamları atla demeden reklamlarla beraber izlerseniz desteklerinizi esirgemeyin. Dediklerimi anladım usta.
Birazını anladım.
Ben anlamadım. Dediğim gibi bu tür videolardan gelmesini istiyorsanız, ilk siz haber olmasını istiyorsanız abone olup bildirim zillerini
Evet. Kekeme Ali'nin videolarını izlemek istiyorsanız, gülmek istiyorsanız.
kekeme, bildiğiniz gibi kekeme oldum.
Evet.
Neden? Böyle güzel, yakışıklı ustam olduğunca kekeme oluyorum.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Seninkinin yanında biz neyiz ki Ali'ciğim? Biz yakışıklı kim, biz kim Ali'ciğim?
Ben Brad Pitt, sen
Yakışıklı olsaydım evde kalmazdım Ali'ciğim. Değil mi?
belki yakında evlenirsin. İnşallah.
Hayırlısı. Her şeyin hayırlısı Ali'ciğim.
Kısmet. Aynen.
O zaman geçelim mi Ali'ciğim?
Buyurun geçelim ustacığım.
Aşamalarımıza vaktimiz de az çünkü.
Aynen böyle geçelim.
Evet, geçiyoruz.
Evet ustacığım. Şu anda tereyağı eriyor. Keşke bizim de böyle bir göbeğimiz tereyağı gibi erise de kurtulsak.
Senin göbeğine kocaman bir kazan lazım Ali. İçine koyup eritmek için.
Kazan, değil mi?
Evet. Evet, 2 çorba kaşığı kadar tereyağımızı eriteceğiz arkadaşlar.
Keşke erise. Erittikten sonra ne yapıyoruz ustacığım?
Bittikten sonra içine şeker ekleyeceğiz Ali'cim ve kakao ekleyeceğiz. Biraz da su ekledikten sonra.
Ustacığım bunu ne güzelmiş. Hele hoş. Güzel bir aletim varmış.
Evet, aletim güzeldir Ali Bey. Sana verebilirim.
Bunun ne işi yapıyor?
Müsaadenle Ali'cim şekerimi alabilir miyim?
Bir şey sorabilir miyim ustacığım?
Şekeri. Buyurun Ali Bey, siz dinliyorum.
Bu ne işe yarıyor?
O çırpıcı Ali Bey.
Çarpıcı.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Şöyle 1, 2, 3, 4.
4. Hadi bir tane fazla olsun 5.
Yok yok, yeter Ali'cim.
Yeter mi ustacığım?
4 çorba kaşığı şekerimizi koyduk. Karıştırıyoruz.
Ustacığım haberin var mı senin?
Neyden Ali Bey?
YouTube bize acımış.
Vergiyi kaldırmış mı?
Bizi sevmiş. Plaket göndermeyi düşünüyorlar. Ben de kabul edeyim mi?
Ne plaketi?
İşte çok güzel video çekiyorsunuz. Çok güzel. Ama çok güzel video çekiyoruz da arkadaş önerilmiyor. İzlenmiyor. İzleyenler de bir 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika izleyenler var. Olmuyor böyle arkadaşlar lütfen.
Evet, kakaomuzu da koyduktan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işlemi şeker eriyene kadar devam ettireceğiz Ali'ciğim. Altını kapatabiliriz. Çünkü sıcaklık bize yetecek.
Böyle olunca aklıma şey geldi ha. Çiğ köftenin acılı sosunu biliyorsundur ustacığım.
Hı.
Onun rengine benzettim. Adamdaki akla baksana. İşi gücü yemek.
Kimin o? Kimdir o?
Kanal sahibinin.
Bu arada sütümüzü de koyuyoruz. Bir su bardağı kadar sütümüzü koyduk.
Bir su bardağı mı ustacığım?
Evet Ali'ciğim, bir su bardağı. Karıştırmaya devam.
Peki ustacığım bunlar bir şey yapmayacak mıyız?
Bunu da çırpacağım şimdi Ali, şu tereyağı falan karıştırdığım için. Altını biraz daha açalım. O süt koyduğumuz için biraz sıcaklık gitti.
Evet arkadaşlar, efsane video ile sizlere karşınızdayız. Desteklerinizi esirgemeyin. Siz ne kadar destek verirseniz o kadar güzel videolar gelecektir arkadaşlar. Değil mi ustacığım?
Aynen öyle Ali Bey.
Bazen videonun ortasında arasında kekeme olabiliyorum. Hiç kusura bakmayın. Kusura bakacaksanız bakın. Hiç önemli değil. Şu an ne durumdayız ustacığım?
Ali'cim şu an malzememiz yavaş yavaş şekerimiz falan, kakaomuz iyice eriyecek.
Hı hı.
Hafif böyle bir kıvam aldıktan sonra
Şimdi ustacığım bu pandemi süreci bittikten sonra ve Allah'ın izniyle virüs bittikten sonra biz dükkanı açmayı düşünüyor muyuz?
Ne dükkanı?
Yemek dükkanı.
Nasip kısmet Ali, düşüncem var ama bakalım.
Vallahi yemek aynen. Her şeyin Allah'ın izniyle ve her şey.
Önce sağlık diyoruz.
Evet. Vallahi dükkan açarsak yemek üzerine bile biliyorsunuz. Hemen ikinci gün veya birinci haftada dükkan kapanır. Çok yiyorum. Benim takipçilerim bilir.
Paket servis yapmış olabilsek açılır da paket servisi. Dükkanın ilk kuruluş aşamasında biraz zor. Evet Ali'cim, şekerimiz eridi. Gördüğün gibi güzel bir kıvam aldı.
Evet ustacığım.
Bakalım arkadaşlar, ben bunu başka bir yerde bir tarife göre yapacağım. Normalde ben ya çikolata sosuyla ya da pudingle yapıyordum. Bunu da farklı yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Dükkan diyorduk ustacığım.
Dükkan, evet Ali'cim, dükkan işte dediğim gibi hayırlısıyla şu ortam bir düzelsin. Düşüncem var. Dubai'de açmayı düşünüyorum. Şu anki düşüncem evet.
Dubai.
Çünkü biz
Evet ustacığım.
evet, sosumuz hazır Ali Bey. İlk sıcağının gitmesini bekleyeceğiz.
Kaç dakika?
5 dakika falan, şimdi onu ben kenara alacağım. Burada bisküvileri kırana kadar o soğusun.
Soğusun. Evet ustacığım hazırım. Buyurun. Neler yapacağız?
Evet Ali'cim, sosumuzun ilk soğuğu sıcağı gittikten sonra içine bisküvilerimizi kıracağız. Şöyle büyük parça halinde.
Şey gibi oldu sanki. Hani diyoruz ya kızarken senin ağzını çart diye yırtırım diye.
Öyle mi olmuş şu an?
Sanki onun gibi aklıma geldi. Yine o soğuk espri.
Ama biz şu an yırtmıyoruz, kırıyoruz. Evet, şimdi
Şimdi
bunu harmanlayacağız.
sanki az gibi geldi ustacığım.
Ne? Sosu mu?
Sosu.
Yok hayır, tam tersi. Sosu gördüğün gibi şu an altında Ali Bey. Hepsine yedireceğiz. Farklı tarife göre yapıyorum. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Evet ustacığım.
Normalde ben dün pasta yapmıştım Ali. Bugün senin hatırın için Tekrar pasta yaptım. Yoksa benim pastam vardı.
Sen benim elemanım, ben de YouTube'un elemanı olarak iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta her zaman
Evet. Hastalıkta, sağlıkta, havada, karada, çölde, denizde, her zaman her yerde
en büyük şampiyon Cincon.
senin ustan olmaya,
Şahitlerimizin karşısında
evet, iyice yediriyoruz Ali Bey.
benimle her zaman evete var mısın?
Varım Ali Bey.
Şahitler, siz de şahit misiniz?
Hani şahit? Ha, tencere tavayı diyorsun. Onunla şahitlik yapabiliriz. Evet. Şöyle biraz daha kıralım.
Evet. Gün geçmiyor ki Deniz Usta ile Ali Usta enfes yemek videoları son bulmuyor.
Yeterli mi Ali Bey?
Yeterli.
Bence de yeterli.
Show TV konuşuyor. Show TV telif atmasın bize. Adını kullanıyoruz ya.
Reklamını yapıyoruz ya. Daha ne istiyorsun?
Değil mi?
Ben biraz daha bisküvi koyacağım Ali için.
Ya ben sana yetersiz dedim.
Yani sen sos için yetersiz demiştin Ali Bey.
Ha, pardon.
Bisküvit için değil. Bisküvit sever misin Ali Bey?
Çocuklarımız televizyon karşısında
Böylece ne yapmış olduk? Bisküvimiz 1,5 paket olmuş oldu. Onu güzel harlayalım Ali Bey.
çaktırmadan şu bisküvi yesem ne olur? Ne güzel olur.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet. 1,5 paket petibör bisküvimizi koyduk. Ali'ciğim keşke kakaolu almasaydın, sade alsaydın. Normalde bu mozaik pastaya sade bisküvi kullanılıyor.
Efendim bilmediğim için rastgele aldım.
İçinde gözükmesi açısından iyidir bu açıdan.
Doğrudur ustacığım.
Ali Bey.
Neymiş ustacığım?
Neymiş?
Er yemeğin ustasını aşçı başına sormak lazımmış. Balıklama atlamamız gerekmiyormuş.
Evet, aynen öyle Ali'ciğim.
Ali Erkul'dan yeni bir söz.
Biz bu kalıbı kullandık. Başka kalıbımız yok. Aslında ben bunların,
Takipçilerim bize hediye edebilir. Yani duyurulur.
evet, zengin takipçilerimizden maddi destek.
Hele yurt dışındaki takipçilerimiz.
Ve şöyle bastıralım Ali'ciğim.
Uzun kek kalıplarında daha güzel oluyor. Onu söyleyeyim ben.
Aynen ustacığım. Peki ustacığım,
Evet Ali'cim, seni dinliyorum.
takipçilerimize bu videoda neler demek istersiniz?
Her videoda dediğimiz gibi bizim gibi iki tane çömez YouTuber'a desteklerini bekliyoruz.
Evet.
Bizi profesyonel bir YouTuber yapmalarını istiyoruz.
Bu videoya aynen bu sözünü kesiyorum ustacığım.
Desteklerini. Bir daha kesme sözüm Ali Bey.
Eyvallah. Bu video demek değil. Bu videoda en az kaç like yazsın ustacığım? Sen şey yap.
1 milyonun aşağı altında gelmezse iyi olur.
İnşallah. O zaman 100 milyon izlenmesi gerek.
Çünkü baksana yani şu görsele 1 milyonun 1 milyon bile az yani Ali'cim, yani görebiliyor musun? Bak şu ıslak kek kıvamında, brownie kıvamında bir ne güzel yerliyorsun Ali'cim. Evet, şimdi bunu dolaba biraz dinlenmeye atacağız.
Tövbe bismillah tövbe.
Daha sonra krem şantimizi hazırlayıp üzerine dökeceğiz. Daha sonra üzerine süs yapacağız.
Kaç dakika sonra pişecek? Kaç dakika soğuyacak?
Normalde bunu buzlukta 2 saat dinlendirilmesi lazım ama biz şimdi krem şantimiz olana kadar bunu dinlendireceğiz. Krem şanti zaten bir seferde oluyor da.
Tamam ustacığım.
Krem şanti üstüne dökeceğiz. O kadar.
2 saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet ustacığım, şu anda ne yapıyorsun? Elinde neler var?
Pastamızın üzerine krem şantimizi çırpacağız Ali'cim. Bunu da dolaba dinlenmeye alacağız. Bir su bardağı kadar sütümüzü koyacağız. Paketi böyle. Bu arada bak, takipçilerimize bir püf nokta verelim.
Evet.
Dışarıda süt aldığımızda açıp kullandıktan sonra kapatmadan önce paketi şöyle sıkıyoruz. Kapağını sıkı kapatıp o şekilde dolaba koyuyoruz. İçindeki hava bunu vakum ettiği için, hava üst kısımda kaldığı için daha geç bozuluyor, daha dayanıklı oluyor. Bunu da bir dipnot olarak takipçilerimize sunalım.
Teşekkürler ustacığım. Püf nokta deyim ettiğin için.
Evet.
Şu anda çırpacak mıyız? Ne yapacağız?
Çırpıyoruz Ali'ciğim.
Çok güzel çırpıyorsun. Yeni teknoloji mi?
Teşekkür ederim. Hı hı. Şişe takıp elimle çırpıyorum. <laughs>
Hayırlısı olsun usta.
Sağ olun Ali Bey. Bu niye sepiliyor Ali?
Kremamız hazır Ali Bey.
Ya bu nedir ya? Krema yapıyoruz arkadaş, üstümüz krema oldu.
Vallahi yapacak bir şey yok Ali'cim, sepiliyor. Ben ne yapayım şimdi?
Ustacığım, seni zengin yerlerde görmüşler. Doğru mudur?
Doğrudur Ali'cim, zengin bir manitam var, onunla takılıyorum.
Nişantaşı'nda, ortaki.
Kendisi 3. Boğaz'ın sahibi oluyor. Şey Boğaz'ın diyorum, Boğaz Köprüsü'nün <laughs> sahibidir kendisi.
Oo, hayırlısı olsun. Görüyorsunuz. Ustacığım elin bir koku olmuş.
Hı?
Farkında mısınız?
Yalamak ister misin?
Tabii estağfurullah tabii. Ustacığım lütfen.
Hı. Kötü konuşmuyorum Ali'cim. Sen her şeyi belden aşağı anlıyorsun.
Seni yemeğe davet ediyorum.
Elime çikolata sürülmüş, yalamak. Çekme la buranı.
Evet, dolaba koyduk. Görmüş olduğunuz gibi. Ustacığım bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Bu alttaki poşet nedir?
Hı?
Bu alttaki poşet ne işe yarıyor?
Bunu kalıba yapışmasın diye koydum Ali Bey.
Evet. Yeni bir şey görüyorum herhalde. Damla çikolata. O damla çikolata ne işe yarıyor beyefendi? Bizlere açıklar mısın?
Üzerine süs olarak koyacağız Ali Bey.
Şimdi ne yapacağız ustacığım?
Ne yapacağız? Krem şantimizi üstüne yayacağız Ali'ciğim. Pastamızın üstüne.
He ustacığım. Gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Günüm evde oturarak geçiyor Ali. Hiçbir yere çıkamıyorum. Gezemiyorum. Tozamıyorum.
Nasıl gezeceksin ki?
Tamam. Tek başına da gezilmiyor Ali.
Tek tabanca gezilir daha iyi.
İnsanın yanında böyle şöyle aklı başında güzel bir kız arkadaşı olsa ne güzel olur değil mi Ali Bey?
Aynen öyle. Şimdi konumuz kız değil. Şimdi yemeğim pastamızı.
Evet Ali Bey. Krem şantimizi üstüne yayacağız. Güzel bir şekilde.
Evet ustacığım, biz niye susuyoruz acaba?
Ali'cim, moderatör sensin. Sunucu sensin. Kanal sahibi sensin. Ben sadece bir işçiyim.
Ben de YouTube'un işçisi olarak
Ben de senin işçin olarak patrondan şeyi konuşmak istemiyorum.
Güzelce eşit bir şekilde yayıyoruz Ali Bey.
Evet.
Şöyle. Üzerini meyveyle de süsleyebilirsiniz. Meyve, çilek, kivi, muz falan. Yaban mersini. Ya da ne bileyim işte. Ona benzer şeyler.
Ustacığım biliyorsundur Ülker Alley yeni bir şey çıkarmış. Ülker midir? Tam olarak isim bilmiyorum.
Ne çıkarmış Ali'cim?
Alley. Hindistan cevizi şeklinde.
Görmedim. Senden duyuyorum, bilmiyorum.
Ben de görmedim.
Evet, konumuzla alakası nedir ona geçelim.
Çok güzel bir şey çıkarmış. Yedim. Eğer bulursam sana da getireceğim.
Ismarlarsan biz de bir tadına bakmış oluruz.
Aynen. Şimdi ne yapıyorsun ustacığım?
Evet, şöyle şekil vermeye çalışıyorum Ali'cim pastamıza. Buna bu şekli verdikten sonra şimdi üstünü benim elimde bundan olduğu için damla çikolata. Bu arada damla çikolata az kalmış. Yenisini alırsın değil mi Ali'cim? Şöyle üzerine serpiştiriyoruz.
Almaz mıyım? Nusret gibi yapsaydın daha iyiydi.
Ya Nusret ne Nusret? Nusret kendi tarzı. Niye başkasını taklit edelim ki Ali'cim şimdi burada? Kendi tarzımız varken böyle yani taklit maklit bize göre değil Ali'cim.
Değil mi? Kendi tarzımız varken başkasına. Nusret bizi gör lütfen. YouTube kanalında paylaşır mısın rica etsek? Desek de
Abicim. Senin iri iri şeylerin olsa paylaşır. Yeterli mi Ali Bey? Fazla da koymayalım istersen.
fazla koymaya da gerek yok ustacığım.
Evet. Evet Ali'cim, pastamız hazır. Bunu dolaptan bir gece dinlendirdikten sonra kalıbımızdan çıkarıp dilimleyip servis yapabiliriz. Şimdiden
Kaç kişilik bu ustacığım?
şöyle bölmüş olsak. Yeme şekline göre 4 kişilik, 6 kişilik. Çok yiyenler için 4 kişilik, normal yiyenler için 6 kişilik, az az yiyenler için 8 kişilik.
4-6 kişilik. Benim gibi insanlar yersen olur.
Tek kişilik. Sen pasta sevmiyorsun gerçi de.
Yerine göre.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, ustamızı duyduk. Bir gece bu dinlendikten sonra dolabın içinde enfes bir pasta çıkacak tarifiyle. Ustacığım isterseniz dolaba koyalım.
Koyalım Ali'cim.
Evet arkadaşlar, pastamızın son hali bu. Bir gece beklettikten sonra son halimizi gösteriyoruz. Güzel mi güzel, enfes mi enfes. Nedense böyle pastaya hayran kaldım. Ustam yaparsa ben yerim. Hayran kalırım. Bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Ali'cim istersen onun yapılmış halini bir dolapta göstereyim mi arkadaşlara?
Gösterelim arkadaşlar.
Tekrar videomuza devam edelim.
Tamam, gösterelim arkadaşlar.
Yapılmış ve dilimlenmiş hali.
Evet arkadaşlar. Duyduğunuz ustama. Hocam. Evet arkadaşlar, son hali böyle hazır bulunmuş. Yapılmış. Ustam yapmış. Görüyorsunuz enfes yapmış. Böyle üçgen şeklinde. Tadına bakılmış. Güzel mi güzel, enfes mi enfes yapılmış. Anlatmaya gerek yok. Mutfakta Ali Erkul ve onun ustası Deniz Usta varsa bu güzel olmuş olmaktadır. Ne yapalım ustacığım? Bu video sonunu bulunur mu?
Bu videomuzun da sonuna geldik Ali'cim.
Evet.
Takipçilerimize esenlikler dileyelim.
Evet. Mutlu, huzurlu, bol kazançlı, bol bereketli günleriniz olsun arkadaşlar.
Teşekkürlerimizi sunalım.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilleri açık değilse bildirim zillerine, like, yorumlarınızı esirgemeyiniz. Reklamları atla demeden reklamlar izleyerek desteklerinizi esirgemeyiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Böyle tutarak Allah'a emanet olun diyoruz. Görüşmek üzere. Ustam da orada elini sallıyor. Görüşürüz arkadaşlar.